Şimdi kaş kirpik serumu ile ilgili biraz yakından bir şeyler anlatayım. İki taraflı kullanılabiliyor. Şimdi bu dolu olanı açmayayım da boş olandan göstereyim. Bir tarafı fırça kısmı. Fırçayla kirpiklerimize sürüyoruz. Aynı zamanda kaşı da tarıyoruz sürdükten sonra. Yani sürerken de bayağı da gidiyor. Yaklaşık 4 aydan fazla gider diye düşünüyorum. Böyle hani yağını biraz almamız lazım. Çok yağlı da sürmeyelim kaşımıza, kipriğimize. Bir tarafı da fırça. Bir tarafı da fırça. Böyle. Hani bura taraflara güzelce sürüyoruz, yediriyoruz. Bir daha bandırıp tekrardan böyle rimel çeker gibi, kalem çeker gibi böyle bu üst kısımlara sürüyoruz. Aynı zaman alt taraflara da sürüyoruz yağı, serumu. Ondan sonra kiprik fırçasıyla da tekrardan kaşlarımızı tarıyoruz alt tarafa da. Ben artık alt tarafı fazla kullanmayacağım. Artık alt taraf o kadar uzadı ki rimel sürerken alt kısmı artık leke bırakıyor şeyden, rimel sürerken. Artık alt tarafı uzadı, uzadı, yeterince uzadı. Fazlasına da gerek yok. Sadece üst tarafı daha biraz daha uzatacağım. Ondan sonra kaşlar devam edecek. Kaşlar biraz zaman istiyor. Kiprikler daha çabuk uzadı tabii ki. Kaşlara da biraz zamana ihtiyacımız var. Takipte kalın.